Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda YSK memur ataması hakkında konuşmuş olacağız. Daha önceki süreçte Telegram'da, Instagram'da, YouTube'da gönderi kısmında paylaşımı yapmıştım. Ama günü geldiğinde video çekeceğim demiştim. Nitekim de artık başvurular başlamış oldu. 31 Ekim tarihine kadar başvurularınızı kariyer kapısı üzerinden yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Uygunsanız lütfen başvuru yapın. Değilseniz de diğer tüm atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, öncelikle başvuru zamanı hakkında bilgi vereyim. 23 Ekim ile 31 Ekim tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvuru yapacaksınız. Merkez teşkilata ve taşra teşkilata olmak üzere farklı farklı alımlar mevcuttur. Ama sadece ve sadece bir tanesine başvuru yapma hakkınızın var olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Buraya liseler, ön lisanslar, lisanslar başvuru yapabilir. En az 70 puan istemiş olduğunu unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Peki hangi dalda atamalar açılacak veya hangi dalda atamalar olacakla ilgili birçok soru da gelmişti. Sizlere onun bilgisini vereyim öncelikle. Veri hazırlama ve kontrol işletmenliği, zabıt katipliği, hizmetli, şoför, bekçi kadrolarına atanmak için en az lise, yani lise, ön lisans, lisans mezunları başvurabiliyor. Sekreter atamasına ise büro yönetimi veya sekreterlik mezunları ancak başvuru yapabiliyor. Teknisyen atamasına ise bilişim teknolojileri dallarından veya elektrik elektronik dallarından mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Şoför kadrosuna başvuru yapacaksanız da özel şart olarak da B sınıfı sürücü belgesi istemiş olduğunu lütfen unutmayın. Pekala. Bu başvurular yapıldıktan sonraki süreçte sözlü mülakat aşaması olacaktır. Yorum kısmına sabitlemiş olduğum kitap sipariş linki üzerinden kitaplarınızı sipariş edebilirsiniz. Bakın bu bütün mülakatlar için geçerli. YSK için geçerli olabilir. Farklı bir atama gelir. Onun için geçerli olabilir. Yani her zaman elinizde olması gereken bir kitaptır. İnşallah da en kısa sürede en güzel hedeflerinize ulaşım sağlarsınız arkadaşlarım. Şimdi aşağıda görüntüleyeceksiniz zaten. Ben bu linki de yine yorum kısmına sabitleyeceğim. Rahatlıkla hepsine ulaşım sağlayabileceksiniz. Merkez teşkilatı olsun, taşra teşkilatı olsun fark etmez. Bütün hepsinden sadece bir yere başvuru hakkınızın var olduğunu unutmayınız arkadaşlarım. Zabıt katipliğinde sözlü mülakatla beraber bir atama olacaktır. Yani herhangi bir şekilde klavye sınavına tabi tutulmayacaksınız. Direkt olarak sözlü mülakatla atanmaya hak kazanmış olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Diğerleri için de aynı şey geçerlidir. Hizmetli, sekreter veya veri yazan ve kontrol işlemi için de bu geçerlidir. Tabii puanınız yüksekse ve Ankara ve civarında yaşıyorsanız buraları tercih edebilirsiniz. Ama puanınız kritikse 71, 72, 73 ise şu illerden bir tanesini artık kendinize yakın veya en küçük iller de olabilir, dillerde olmayan bir il de olabilir. Bu şekilde ayırdığınızı yaparak da aslında başvurunuzu yapabileceğinizi belirtmek istiyorum. Toplam itibariyle 107 kişi buraya atanmış olacaktır arkadaşlar. Zaman zaman Adalet Bakanlığı'nın bu kurumları yine atama yapacaktır. Alımlar geldikçe paylaşmaya devam edeceğiz. Bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak bütün çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.